Baba. Savaşıyorlar şu an. Şu an bu kazanmış. Şu an bu kazanmış. Arkadaşlar şu an ben bu kuyruk dinozorla bu dinozorun adını unuttum, onunla savaşıyor. Arkadaşlar bu öldü arkadaşlar. Eşi geliyor. Bu da olur sonra. Şu an yine bunlarla bu savaşıyor. Yine bu kazandı. Yine bu kazandı. Evcil dinozor ama güçsüz. Şu an bu kazandı. Sıra buyla bu savaşacak. Şu an buyla bu savaşacak. Şu an meteor savaşıyor. Hadi sonra Ali ile ben savaşıyoruz arkadaşlar. Ölmezsen buraya ısırdım yer. Ali hemen ölmek yok. Dur. Böyle saldırmaz ha. Tam böyle. Öldün sen, böyle ısırdığında ölüyorsun. Aa. Tamam Ali, hadi ölmeyeyim şimdi yani. Evet arkadaşlar.
Öyle öyle ölüyorum.
Aa. Evet arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar.
Evet.
Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bir bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.